Selamun aleyküm arkadaşlar. Galatasaray sadece Koçero ile Koçero'nun ağlak e, sportif direktörü Küfürbaz Haydo ile mücadele etmiyor tabii. Bir de Koçero'nun uzantıları var. İşte Sivasspor var, malum Rizespor var, Malatyaspor var. Bunun gibi bir takım kulüpler de Koçero ne derse onların özellikle başkanları, yöneticileri emrin baş üstüme ağam diyorlar ve baş üstüne koydukları emirlerini de uyguluyorlar. E, biliyorsunuz işte Sivasspor'un yaptıklarını bu Mert Hakan hadisesinde Galatasaray'a giderse ayıp olur diye Mecnun Otyakmaz, Sivasspor Başkanı, bir de e, Rıza Efendi, ay Rıza Efendi var, o da öyle. İşte Fenerbahçe'ye gitmesi için çocuğu neyse ikna ettiler, o bu falan, oralar beni ilgilendirmiyor da. Aynı şekilde Rizespor. Şimdi bu Rizespor'unki daha başka bir şey. Hadi onlar bir şekilde Fener'e gitmesini istiyorlardı. Fener de istiyordu bu Mert Hakan'ı. Söğüşlenme möğüşlenme pahasına işte bilmem beş yıllığına yüz milyona aldılar. Şapa oturdular. O ayrı dava. Rizesporlu Oğulcan'ı Fenerbahçe'nin pek istediğini zannetmiyorum. Hani bir üç otuz paraya yok paraya gelir mi falan, belki böyle bir düşünceleri vardı. Belki de bilmiyorum tabii, parayı bastırıp almak da istiyorlardır. Onu da bilemiyoruz tabii ama çocuk şunu diyor, yani e, Oğulcan mukavelesi bittiği için Rizespor'la olan mukavelesi bitiyor. Mevsim sonu itibariyle de ayrılacağını söylüyor. Bunu da Bay Kartal Hasan zaten açık açık söylüyor Galatasaray maçı öncesi. Diyor ki gidecek, bizden gidiyor, Galatasaray'a gidiyor. Özellikle bunu radyolarda, televizyonlarda, gazetelerde manşetlere çıkarttırıyor. Diyor ki burada diyor Galatasaray diyor bizi bir haklarsa ben diyor işte bak futbolcumuzu ayarttılar, mayarttılar falan filan diyor. Federasyon, federasyon buna da bu aklı vermişler. Ama bunlar Yaşar Kemal Uğurlu marifetiyle Galatasaray'ı yenince Rize'de o rezil maçtan sonra sesini çıkaramıyor. Hatta maçın başında o çocuğu koymuyorlar. Son bölümünde Oğulcan'ı oynatıyorlar maç iki sıfır olduktan sonra. Ve tabii bu taktik tutmuyor. Bu sefer Galatasaray'a gelmesini istemiyorlar. Mukavele bitmiş ama orada da bir madde var. Eğer karşılıklı olarak bir memnuniyet olursa bir yıl opsiyon kullanılabilir diye bir madde var. Şimdi ne yapıyor Kartal Hasan? Düşünüyor, taşınıyor. Bu maddeyi devreye sokmaya çalışıyor. Devre karşılıklı olarak şey opsiyon uzatılır. Tek taraflı opsiyon olmaz. Bu kendi kafasına göre yapıyor. Ben yaptım oldu. Adam büyük adam ya, şey ya, tabancam olsaydı hakemi vururdum diyen adam, polisler havaalanında arama yaptığı için polisleri tartaklayan, onlara posta koyan büyük zengin adam. Arkası da sağlam tabii. İstediğini yapar abi. İstediğini yapar. <laughs> Şey bile bunlara Ali şey Ali Sami Yen'e gelince Abdurrahim Albayrak emmiye plaket bile veriyordu değil mi? Hatırlayın, hatırlayın. Alın ben hatırlatayım. Alın arkadaşlar ben hatırlatayım size. Bakın görüyorsunuz değil mi? Baba Ali Sami Yen'e gelmişti. Orada plaket alıyor. Plaket alırken de nereden çıktı lan bu plaket, bana başlarım plaketinize der gibi de bir yüz hali var değil mi? Bu, bu adam bu. Uzatmayalım arkadaşlar. Durup dururken bu mukaveleyi tek taraflı opsiyonu kullanıyor, uzatıyor. Çocuk da ne yapıyor? Böyle bir şey olmaz diyor ve bunların uzattığı mukaveleyi kabul etmiyor, feshediyor. Feshedince de doğal olarak serbest kalıyor. Yoksa çocuk kalan maçları oynayacak, tamamlayacak. Bunu, bunu kendileri bilmiyorlar mı? Biliyorlar ama bunların derdi o değil. Bunların derdi üzüm yemek de değil. Bunların derdi bağcıyı dövmek. Bunların derdi ne yapacaklar? İşte bir kriz çıkaracaklardı. Çıkardılar mı krizi? Önce bu krizi çıkardılar arkadaşlar. Sonra bu krizi pişirdiler. Araya işte Küfürbaz Haydo, ağlak menajer girdi. Gel bize dedi falan filan. Bak hemen bir teklif yaptılar ayaküstü. Bu da ne dedi? Teşekkür ederim dedi. Ben Galatasaray'la anlaştım dedi. Bu da tutmadı arkadaşlar. Yani bunların zaten böyle görüyorsunuz samimiyetleri var. Kartal Hasan, Koçero böyle dostlukları var. E, nasıl olmasın abi? O bir de bu tabii bu o, ağlak menajer boş duruyor mu? Bu, bak Gökhan'ı biliyorsunuz Malatya maçında haksız yere oyundan attırdı. Çocuk diyor ne yaptın abi ya, danamı ağlattın diyor. Param maram gidecek diyor. Ya diyor işte diyor sen şunu yaptın bunu yaptın. Sonra da bir de yalan konuşuyor. Maçtan sonra ben hakeme dedim de bilmem. Ha bir de ağlıyor sonra. Maç bitmiş. Ha ağlama nedeni ne tabii? Ağlama nedeni bugüne kadar yaptıkları herhalde aklına geliyor. Şimdi de futbolda bırakacak ya. Herhalde vicdan azabından olsa. Ağlıyor arkadaşlar. Şimdi durum bu. Bu, bu opsiyon tek taraflı kullanınca futbolcu da feshediyor ve çekip gidiyor. Peki Rize'nin bir başka yöneticisi, bay bir yönetici abi, hemen ne yapıyor? Apar topar bir basın toplantısı düzenliyor. Sıcak, daha yeni, güzel ve güzel güzel düzenlediği basın toplantısında ne yapıyor abi? Şeye sallıyor, oğlana sallıyor. Diyor ki bunun diyor yaptığı diyor ahlaksızdır, cepheyi diyor işte bırakıp kaçmaktır vesairedir vesairedir diyor. İsterseniz gelin bu yönetici adını da bilmiyorum, o da yazıyordur ama her neyse dinleyelim bakalım ne demiş OĞULCAN için.
OĞULCAN Çağlayan'la ilgili şunu söyleyeceğim. Ee, yani yanlış yapılmış olması, işte eksik yapılmış olması başka bir şey.
Ha biz yanlış eksik yaptı önemli değil.
OĞULCAN Çağlayan cephede savaşırken cepheyi terk edip kaçmıştır.
Kim kaçırdı?
OĞULCAN Çağlayan'ın bu şartlarda kaçmış olması Türk futbolu için zeki, çevik, ahlaklı tanımlaması vardı Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Zemin hazırlıyorlar.
Bu çağrıya, bu söyleme aykırı bir davranıştır.
Federasyona gidecekler.
OĞULCAN kendi davasında, opsiyon durumunda haklı olur veya olmaz. O ayrı bir mecradır. OĞULCAN ligin bitimine altı hafta kala bu takımın sakatlarının olduğunu bildiği halde, kendi pozisyonunda bu takımın alternatifi olmadığını bildiği halde Bu takımın kalan altı maçta Oğulcan'ın oyununa ihtiyacı olduğunu bildiği halde ve altı maç sonra anlaşmasını e, bittikten sonra opsiyon durumu ile ilgili herhangi bir e, hak kaybetmeyeceğini bildiği halde OĞULCAN cephede savaşırken bırakıp kaçmıştır. OĞULCAN
Arkadaşlar peki Oğulcan'ı kaçıran ben miyim, sizler misiniz? Ya çocuğu her türlü kazığı atan sizlersiniz ya. Alternatifi yok diyor. Galatasaray maçında ilk on birde miydi? Sonra on dakika girdi oyuna. Neyse. Yani bırak onu. Adamı zaten gözden çıkartmışsınız. Doğru düz zaten o kadar ama bilmeyen de zannedecek ki OĞULCAN da Messi. Messi otuz gol attı bugüne kadar. Rizespor'u tek başına taşıyor. Ya bunların amacı üzüm yemek değil. Bunların amacı bağcıyı dövmek. Bunlar bir yerden Galatasaray'ı nasıl tokatlarız, ensesine nasıl çakarız diyor. İşte gö- gösterdim size, adama plaket verdiler. Plaket verdikten sonra Galatasaray'a yapmadı, hakareti bırakmadı. Şu plaketin hatırı için biraz insan adam gibi konuşur ya. Ondan sonra çıkıyor basın toplantısı düzenliyor. Yok cepheyi terk etti de bıraktı da kaçtı da. Adamı kim kaçırdı? Siz kaçırdınız. Durup dururken adam demedim ben mevsim sonu gideceğim, e gideceğim. Çıkıp oynuyor zaten. Galatasaray maçında oynamadı mı? Oynadı. Bildiğim kadarıyla ondan sonraki Antalya maçında da oynadı herhalde. E, adamı niye bırakıp kardeşim şey yapıyorsunuz? Kaçırma noktasına getiriyorsun. Hayır, bunu biliyorlar. Kaçıracaklar. Şimdi ne diyor? Zeki, çevik, ahlaklı bilmem ne. İşte bize şunu yaptı, bunu yaptı. Gidecekler şimdi federasyona. Ki federasyonda bunların elinde zaten. Hepsi e, al birini vur diğerine. Ali Veli meselesi. E, oradan çocuğa bir ceza, meza yapmak için böyle basın toplantıları yapıyorlar. Allah eninde sonunda böyle haksızlık yapanın ayağına dolaştırır. Bakın bu Sivasspor yaptı, yaptığının bedelini ödedi. Size bir örnek vereyim. Bir arkadaşım yazmış yorumlarda, sağ olsun, onun sayesinde ben de hatırladım. Bu Kayserispor'a bunlar iki sıfır yenildiler ya. Oradan şimdi o Mert Hakan penaltı menaltı kaçırdı. Onları söylemeyeceğim. Boş verin. Kaçar. Önemli değil. Bunlar Galatasaray maçında nasıl penaltı kazanmışlardı? Mete Kalkavan bunların lehine nasıl penaltı verdi? Ceza sahasının dışında bir hareketi aldı, içeri taşıdı. O bunlar göbek atıyorlar. O penaltı penaltı, Galatasaray'dan öyle puanı kurtardılar. Galatasaray'ın iki puanını hiç ettiler. Tamam. Peki Kayseri maçında ne oldu? Aynı şekilde bir penaltı oldu mu? Aynı şekilde itiraz ediyorlar. Bu penaltı değil, bu penaltı değil. Ulan şerefli Türk medyası. He? Ya neyse onlara o, niye bunu yazmıyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz tek kelime? Yayıncı kuruluş. Dalyaraklar. Ha, dalyarak şimdi artık suç değil nasıl olsa, hani böyle değil ya, öyle diyor ya suç. Dalyarak falan suç değildi zaten de. Ama şimdi soruyorum ulan dalyarak yayıncı kuruluş. Neden bunları getirmiyorsun ekrana? Bak böyle böyle bir penaltı kazanılmıştı. Bu da böyle oldu. O penaltıya Sivas hiç sesini çıkarmadı. Bu penaltıya itiraz ediyor diye. Siz var ya dalyarağın önde gidenisiniz be. Dalyarağın önde gidenisiniz. Gelin arkadaşlar bu dalyaraklara şu mesajı verelim.
Bunlara var ya, bunlara harbiden damardan arkadaşlar buyurun. Çüş kere çüş ya. Ulan hep siz mi haklısınız? Ulan her türlü dalga dümeni yapacaksınız. Her türlü rezilliği, üçkağıtçılığı yapacaksınız. Gencecik bir insanın hayatıyla oynayacaksınız. Geleceğiyle oynayacaksınız. Utanmadan, sıkılmadan bir de su üstüne çıkacaksınız. Yazıklar olsun. Alayınıza çüş. Arkadaşlar, neyse, bu dalyaraklarla uğraşmak kolay iş değil. Bunlara ne kadar söylersen söyle abi. Bunlar var ya, bunlar bunlarla uğraşamazsın. Bunlar laf maf anlamazlar. Laf maf. Bunların tek bir ortak özelliği var. Alayı bunların Galatasaray düşmanı. El ele vermişler. Tek yumruk olmuşlar. Bunların lideri Koçero. İşte öbürleri, öbürleri, öbürleri arka arkaya dizilmişler. Yürüyüp gidiyorlar. Tipi tip Göksel'i de unutmayalım arkadaşlar. Yani neyse, yeni bir sohbette inşallah beraber olacağız. Bu sohbeti de yayalım. Duyuralım, abone olalım, beğenelim arkadaşlar. Daha ne diyeyim, ancak bunları söylemek geliyor elimden. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.